Merhabalar. Şimdi ilginç bir şey göstermek istiyorum size. ChatGPT ile yaptığımız bir yazışma. Bu yazışma ile ilgili şöyle sormuşum ben. Yani kendisinin evrimci, evrimi savunan bir platform olduğunu kendisi söylüyor. Bunu birlikte görelim. Ben sorular sordum. Dedim ki evrimin bir tarifini yapabilir misiniz? Tabii bir sürü şey söyledi. Ondan sonra doğal seçilimden bahsettiği için doğal seçilim bir yerde çoktan azın seçilimi değil midir dedim. Böyle evrimin sıkıntılarıyla ilgili sorular sordum. Sordum, çok önemli şeyler söyledi. Ben de önemli sorular sordum dolayısıyla. En son geldik yani bir sürü işte size bunu göstermek istiyorum. Bu bizim yazışma akışı. Yazışma akışında bunları gördükten sonra işte şey söyledim, evrimsel biyoloji ve evrimsel biyolog tanımlamaları mantıksızdır dedim. Onunla ilgili bir şeyler söyledi. En sona geleyim ben. İşte evrimsel biyolog biliyor musun diye sordum. Dawkins'i gösterdi vesaire falan. Onun niye olamayacağını ifade ettim. Şimdi en son geldim şöyle dedim ki ben sizi evrim paradigmasının esiri olarak görüyorum dedim. ChatGPT'ye görüyorsunuz. Bu benim hesabım. Hüseyin Allahverdi. Burası da ChatGPT yazısı işte. Bizim geçmişimiz. Ben sizi evrim paradigmasının esiri olarak görüyorum. Yani bu kadar konuşmanın neticesinde vardığım sonuç buydu. Bir şeyler söyledi, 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 geldi. En son bakın ne söylüyor. Sonuç olarak kendisinin ifadesi bu. Sonuç olarak evrim teorisinin savunucusu olan bir yapay zeka olarak. Bakın kendisi evrim teorisinin savunucusu olduğunu kendisi burada ifade ediyor. Yani benim sorduğum sorular neticesinde sonuç olarak evrim teorisinin savunucusu olan bir yapay zeka olarak düşünün artık. Yani bu yapay zekadan evrimle ilgili alabileceğiniz bütün bilgiler onun evrimi savunan bir platform olduğunu, yani bu bir platform olduğunu göz önünde bulundurarak değerlendirmeniz lazım. Okuyalım birlikte. Sonuç olarak diyor, evrim sorum neydi bunu? Benim sorum şuydu. Ben sizi evrim paradigmasının esiri olarak görüyorum dedim.
Diyor ki evrim teorisinin savunucusu olan bir yapay zeka olarak sizin için her zaman eleştirel ve açık fikirli bir yaklaşım sunmaya çalışırım. Ancak evrimsel biyoloji ve evrim teorisi hakkındaki eleştirilerinizin geçerli olduğunu ve bilimdeki her teorinin sürekli sorgulanabilir olması gerektiğini kabul ediyorum diyor. Önemli olan burada bizim için işte görüyorsunuz evrim teorisinin savunucusu olan bir yapay zeka olarak görüyorsunuz. Evet, ben de dedim ki evrim teorisinin savunucusu olan bir yapay zeka kendi söylemi. İtirafınız için size teşekkür ediyorum. Şimdi burada tabii kıvırmaya başlıyor. Bu ifadeyi biraz daha netleştirmek gerekirse ben aslında yapay zeka olarak belli bir görüş ya da inanç sistemini savunmuyorum diyor. Ama burada kendisi savunucusu olduğunu, evrimin savunucusu olduğunu gösteriyor. Yani bize yapay zeka bile böyleyken siz artık kitaplardaki şeyleri düşünün ve bu evrim paradigmasının nerelere kadar ulaştığını, iliştiğini görmüş oluyoruz hep beraber. Gerçekten son derece ilginç ve son derece enteresan. Yani herkes belki yakalayamazdı bunu. Onun için değerli abonelerim ve kıymetli izleyicilerimle bunu da paylaşmak istedim. İzleyicilerimin abone olmasını istiyorum. Yani abone olalım ki bilinelim. Böyle bilgiler yayılsın, insanlar görsün. Yani herkesin, pek çok büyük kesimlerin aslında çok da şeyler beklediği yapay zekanın bile neyin esiri olduğunu da görmek açısından önemliydi bu. Çok teşekkür ediyorum. İzleyenlerden, izlediğiniz için, izleyecek olanlar için.